Kanalıma hoş geldiniz. Moody's kredi notumuzu iki basamak birden arttırdı. Aslında bu beklenti üstü diyebiliriz. Genelde bir basamak bekleniyordu ama iki basamak arttırması piyasalarda farklı bir fiyatlama yapacaktır sevgili dostlar. Benim beklentim pozitif yöndedir. Ha, belki birileri bu fiyatlanmıştır, artık buralardan biz e, bir satışa geçelim diye düşünebilirler ama dediğim gibi bu süreçten sonra artık e, uzun vadeli bakmak lazım. Hatta sadece iki bin yirmi dört yılını değil iki bin yirmi beşi iki bin yirmi altıyı da hedeflemek lazım diye düşünüyorum. Eğer e, gerçekten yatırım yapıp da bu yatırımların büyümesini isteyen yatırımcılar için bu önümüzdeki iki sene çok önemli olacak. Ve en önemlisi de dört yıllık bir seçimsiz süreç var sevgili dostlar. Ekonomi yönetimi bunu mutlaka değerlendirecektir. Yani belki çok büyük eleştiriler alıyordur. E, piyasalardan çok negatif tepkiler geliyordur ama bu fırsatı da mutlaka değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. Bundan tabii ki piyasalarda özellikle borsa tarafı olumlu nemalanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Moody's'in kredi notumuzu arttırması yabancı için çok önemlidir. Zaten C D S'imiz de düşüş gösteriyordu. E, gri listeden çıkmamızda e, orta uzun vadede e, yabancı için bir güven ortamı oluşturacaktı. E, bunları yabancılar özellikle takip ediyor dedik. E, bundan sonra artık e, yabancı uzun vadeli yabancı bizim için önemli. Yani o e, kısa vadeli gelip de hemen e, tekrar satış yapıp giden yabancı bizim işimize yaramıyor sevgili dostlar. Onlar ne yaparsa yapsın. Bizim ilgi odağımız onlar değil. Bizim ilgi odağımız F E D faizleri indirdikten sonra Avrupa yeteri kadar genişlemeci politikalara geçtiğinde işte o gelişen piyasalar piyasalara hedef alan, orada e, yatırım yapmayı planlayan yatırımcı bizim için önemli. E, şu anda da süreç tam da bu yönde ilerliyor diyebilirim. E, belki borsa, borsada baktığımız zaman çok büyük e, yükselişler e, görmüş olabiliriz. Hani işte iki binli seviyelerden işte on bir binli seviyelere gittik. E, daha da mı gidecek diye düşünebilir. Vallahi her şey olabilir bu saatten sonra. Her şeye hazırlıklı olmak lazım sevgili dostlar. Yani rakam vermek tabii ki doğru olmaz ama bence çünkü ilerleyen süreç çok farklı. Yani düşünsenize faizler yüzde elliye gelmiş, e, enflasyon tepe noktalarına gitmiş.
T L can çekişiyor. E şimdi böyle bir ortamda da tam da faizin artık genişlemeci, e, e, Merkez Bankası'nın genişlemeci politikalara geçeceği zaman, e, Avrupa'da, Amerika'da faiz indirimlerinin başlayacağı zaman, Türkiye'nin kredi notunun arttırıldığı dönemlerde, yani şimdi her şey olabilir derim ben. E, böyle zamanda da tabii ki e, panik yapmamak lazım. E, inanç, inancımızı kaybetmememiz gerekiyor. Yani Türk piyasasına güvenmekten başka bir çaremiz yok şu şartlarda. Hisse senetleri, özellikle yan tahtalarda çok ciddi kayıplar var sevgili dostlar. Bunu nereden alıyoruz, anlıyoruz? Zaten piyasayı takip ederseniz, o özellikle analistleri, ekonomi e, yorumcularını iyi takip ederseniz televizyonlarda bunu görürsünüz. Zaten biz de zaman zaman burada dile getiriyoruz. Ciddi kayıplar var. Bu kayıpların telafi edilmesi lazım. Artık bu saatten sonra enflasyon düşecekmiş, çıkacakmış yatırımcı için e, önemli değil. Yatırımcı çünkü şu anda yan tahtalarda ciddi kayıplara uğramış durumda sevgili dostlar. Bunlar aslında bir fırsattır, biliyor musunuz? Yani şimdi baktığımızda aman öldük bittik demek yerine aslında ya burada bir fırsat var dememiz lazım. E çünkü baktığınız zaman e, krediye bağımlı olan bu yan kuruluşlar e, bir türlü e, büyümeye geçememişler. E, küresel piyasalardaki daralma da onları vurmuş ve iki yerden üç yerden darbe yemişler e, ve hisseler e, o istenen değerleri bir türlü gelememiş, hatta daha da diplere inmiş. Kimisi zarar açıklamış, kimisi işte e, başka e, yönetimle ilgili işte sorunlar yaşamış, çok fazla borçlanmış vesaire vesaire sevgili dostlar. Aslında bunları seçici olmak kaydıyla fırsata çevirmek lazım diye düşünüyorum ben. Eğer gerçekten uzun vadeli bir e, yatırım yapıp da kazanç e, beklemeyi hedefleyen yatırımcılar için bence bunlar fırsattır. Çünkü fırsatlar işte böyle kriz dönemlerinde çıkar. Halka, halka arzlar çok fazlaydı. Neden bu halka arzlar çok fazla diye sorgulamıyoruz. Diyoruz ki efendim aa milleti dolandırıyorlar, yatırımcıyı dolandırıyorlar diyoruz. Ama bu halka arzlar niye bu kadar arttı? İşte burada, burada aslında size bir e, tüyo var diyebilirim. Nasıl bir tüyo? Halka arzlar atıyor, artıyor çünkü kredi maliyetleri yüksek sevgili dostlar. Yani bu küçük e, şirketlerin, o yan tahtalar diyoruz işte, bunların e, bilançolarını güçlü tutabilmeleri için, yani önümüzdeki dönemlere güçlü girebilmeleri için e, Sermayeye ihtiyaçları var ve sermayeye ihtiyaçları oldukları için de bunu çok borçlanarak yapmak istemiyorlar. Gidip bankalardan yüklü miktarda krediler çektiğiniz zaman siz zaten kredi maliyetleri çok yüksek, bunun altından kalkamazsınız. İşte böyle zamanlarda ne yapıyor? Bu şirketler halka daha fazla açılıyor, daha fazla e, sermayelerini yatırımcıdan elde etmeye çalışıyorlar. Ama şunu söyleyeyim, bu halka arzlar içinde çok güzel şirketler var. Ve bu şirketler, ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemler, önümüzdeki dönemler kat kat arkadaşlar karlı pozisyona geçecekler diye düşünüyorum. Yani bu halka arza, arza giren şirketler öyle e, piyasada gördüğümüz küçük şirketler değil arkadaşlar. Yani küçük derken böyle kötü şirketler değil arkadaşlar. Güçlü pazar payları var, altyapıları sağlam, yönetimleri sağlam. Sadece işte bu içinden geçtiğimiz dönemde bir e, krize girdiler ve bu krizi de bu şekilde atlatmaya çalıştılar diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle bir bakalım teknik anlamda nerelere gidebiliriz? Bu Moody's bize ne verebilir? Ne katabilir? E, beklentimiz ne olmalıdır? Buna bakalım. Şimdi e, teknik anlamda da temel anlamda da bakmamız lazım. Temel anlamda şu anda iyi gidiyoruz diyebiliriz. Niye? Artık e, o beklenen uzun vadeli periyotta yatırımcının istediği, piyasanın istediği o beklenen politikalara e, dönülmüş gözüküyor. Ha, bazı aksaklıklar var. Mesela para arzının hala kontrol edilememiş olması vardır ama bunlar da artık e, zaman içerisinde rayına oturacaktır diye düşünüyorum ben. E, şimdi şöyle bir piyasalara bakalım sevgili dostlar. Borsayla başlayalım, başlayalım. Altına geçelim. Altından gümüşe bakalım. Oradan bir kripto paralara da bakalım. Kripto paralarda da şöyle bir gelişme oldu. Trump'ın kazanacağı beklentisiyle birlikte kripto paraları, paralarda bir ufak ufak dönüşler var arkadaşlar. Yani yavaş yavaş bir güçlenme var. Bunun önümüzdeki dönemlerde daha da artması beklenebilir diyebiliriz. Orada da altcoin problemi var. Nasıl bizde yan tahtalar problemi varsa orada da altcoin problemi var. Benim altcoin'im yükselmiyor, gitmiyor diye şikayetler var. Ama onların da bir döngüsü var. Önce büyük kriptolar, yani bu işte ne deriz, Ripple, Bitcoin, Ethereum, bunlar yükselişe geçerler. Ondan sonra da piyasa para bolluğuna girmeye başlayınca son evrede de bu altcoin'lerde hızlı ataklar görünür. Normali budur. Ama bu piyasa riskli bir piyasadır.
Kesin gözüyle bakmak da yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Bakın risk her zaman vardır. Tüm piyasalarda vardır. En güvenli varlık diye bir şey yok. Zamanında altın da çok düşmüştür. Gümüş de çok düşmüştür. Her neyse kriptolarda işte ciddi seviyelerden aşağılara gelmiştir. Ama burada tabii ki sabır devreye girecek ve beklentileri çok çok yukarıda tutmamak gerekecek. Yani siz bir yatırım yaparsınız. O yatırım çok kazandırır veya kazandırmaz. Bunlar risktir sevgili dostlar. Bu risklere hazırlıklı olun derim ben. Şimdi hemen bir değerlendirmemizi yapalım. Evet dostlarım, hemen ben e, güncel grafiğimi açtım. Şöyle bir ayarlama yapayım hemen. Daha net gözüksün. İşte şu e, direnç bölgesine geldik biz. on bir bin yüz otuz üç bölgesi. E, işte şurada karşılığı burada hemen. Bunun üzerine bir hamle yaptık. Bakın iki gün bu bölgede kaldık ve üçüncü gün Cuma günü tekrar bu bölgede kapattık. Bu olumludur. Yani direnç bölgesinde bir e, tutunum var sevgili dostlar. Şimdi önümüzdeki hafta daha önemli olacak. E, bir de şu trendin şöyle bir yönü var. Bakın elli iki günlük hareketli ortalamadan biraz açılmışız. Ve en altta da şöyle bir çizgi çizdiğimizde yine bir mesafe olduğunu görüyoruz. İşte direnç bölgemiz burası dedik. Ama bizim çizgiler yine kaymış gitmiş. Yani bu işte uygulamalar da maalesef böyle uğraştırabiliyor insanı. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bunu nasıl yapmıştık daha önce? Şöyle mi yapmıştık? Evet, şu şekilde yapmıştık. Evet. Şurası, evet, burası da kaymış gitmiş. Bunu da böyle yapmıştık. Neyse, sonra detaylı bir şekilde düzeltiriz. Evet arkadaşlar, şimdi neyi bekleyebiliriz? Şu bölgenin üzerinde biz tutunmaya devam edeceğiz. Ve şurada küçük bir ara direnç var bakın. on bin dokuz yüz. Biz on bin dokuz yüz üzerinde e, kalmaya devam edersek yukarı yönlü yeniden bir güçlenme içerisine girebiliriz. Onu da şöyle yapalım da böyle sarı şekilde. Evet, bu ara direnç. Şurada küçük bir destek var bakın. Hatta şunu mavi olarak algılayabiliriz. on bir bin yüz bölgesi. Bunlar kısa vadeli destekler. İşte bu bölgede tutunmaya devam edeceğiz. Yani şuralarda kalmaya devam edeceğiz. Tekrar şu alım fırsatı görülen bölge var ya bakın. on bin üç yüz, dört yüz buralara tekrar gelmeyeceğiz. Buralara tekrar gelirsek ondan sonra acabalar başlar kafada. Ee, sıkıntılı e, süreçler bu sefer gündeme gelir. Hemen geçelim. Dolar bazlı grafiğe de bakalım. Mutlaka bakalım. Dolar bazlı grafik bizim için daha önemli. Bakın dolar bazlı güçlenmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Yabancı desteğini görüyor musunuz? E, gri listeden çıktıktan sonra bu e, dolar bazlı grafik yukarı yönlü e, daha da güçlenmeye başladı. Bakın o da önemli bir direnç bölgesine doğru gelmiş diyebiliriz. üç yüz kırk bölgesi kırıldığında üç yüz altmış bölgesi devreye girecektir. E, iyi gidiyoruz. E, şu anda kaygılanacak bir durum yok. E, düşüşler kısa vadeli oluyor, gün içi, içi oluyor. E, önemli olan e, trendin yukarı yönlü gitmesi. Trendimiz de yukarı gidiyor. Şimdi gram altına bakalım. E, gram altında şöyle bir e, satış baskısı oluştu Amerika'dan kaynaklı. Ama gördüğünüz gibi önemli o iki bin beş yüz direncinin üzerinde duruyor. Ve burada durduğu sürece de tabii ki hedefler her ne kadar düzeltmeler olsa da bunlar alım fırsatı olarak önümüze çıkacaktır. Yine hedefler iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz bölgesi olarak gidecektir. Ve dikkat ederseniz her oluşum yeni bir üst safhaya geçiyor ve her destekte yeni bir üst destekte toparlanıyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şimdiki hedef iki bin yedi yüz bölgesi olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi gümüşe bakalım hemen. Ee, gümüş, gümüş, gümüş. Evet, gümüşte hareketler daha sert olmaya başladı. Ee, çok fazla manipüle ediliyor. Evet, Amerika piyasası yapıyor bunu. Amerika piyasası açtı mı gümüş ne yapacağını şaşırıyor arkadaşlar. Öyle bir pozisyon var. Ama bence e, önemli değil. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle güzel bir kırılım yapmış gümüş. Bir dar alandan çıkmış, yeni bir trend başlatmış diyebiliriz. İşte gümüşte de şu bölgenin üzerinde kalmak önemli. yirmi sekiz seksen dokuz. yirmi sekiz seksen dokuzlara geldiğimizde şöyle bir e, alım, yani portföye ekleme fırsatı değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben. Ee, burada biraz fazla manipülasyon yapılmış. Bakın buradan yukarı sürüyorlar, oradan hemen aşağıya indiriyorlar. Yani yatırımcıyla oynuyorlar diyebiliriz. E böyle piyasalarda da pek, pek panik yapmamak lazım. Sakin kalmasını bilmek lazım. Şimdi kripto paralara geçelim işte. Aslında biz Bitcoin'de e, şu bölgeleri işaret ettik sevgili dostlar. Evet.
Benim bol çizgili grafiğim yine karşınızda. Bu çizgiler gerçekten hayat kurtarıcı sevgili dostlar. Sadece indikatörlere umut bağlamayın. Bu çizgiler de yönünüzü size gösteriyor diyebilirim. Siz de çizin bence. Faydasını görürsünüz. İşte şu bölgeye kadar esnedi. Biz şuraları işaret ettik. Buraları iyi bir fırsat olabilir dedik. Hatta şurası bile fırsat olmuş oldu. Bakın altmış bölgesi bile. altmışa kadar düşebilir diye bir şey demiştik. Yani bir test aşaması olabilir. Yani trendin döndüğüne dair bir test aşaması olabilir dedik. Ama ne oldu? Şuraya kadar geldi. altmış ikiye kadar geldi. E, süreç bitti mi? Henüz süreç bitmedi. Şu anda çünkü dirençteyiz. Yani buradan geri gelecek mi, gelmeyecek mi? Eğer buradan geri gelmezse zaten altmış yediyi e, üzerine gidece-, altmış yedi bölgesine gideceğini söylemiştik sevgili dostlar. Şu anda o bölgede. Şu anda eğer bu bölgeden de yukarıya doğru giderse yetmiş iki bölgesi hedef olarak gözükecektir. Ee, yeni bir sürecin başlaması ise yetmiş üç yedi yüz bölgesidir. Buraların üzerine orta vadeli hareketler yapıldığında uzun vadeli olarak artık daha yukarıları bekleriz. Ama şu anda erken, her şey olabilir. Piyasa, e, kripto piyasası risklidir. O yüzden her şeye hazırlıklı olmak lazım. Şu anda sadece bir e, yukarı yönlü e, kısa vadeli bir dönüş e, ortamı var gözüküyor. E çünkü niye? Bakın burada da aynı hareketi yapmıştı. Hop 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 aşağı geldi. Yani burada da bu aynı şeyi yapmayacağını nereden bilebiliriz, değil mi? O yüzden önemli kırılımları, önemli destekleri takip ediyoruz diyebiliriz. Evet arkadaşlar, grafiklerimizi inceledik. Sizler de gördünüz. Ee, Borsa İstanbul e, şu anda güçlü duruyor. Herhangi bir e, olumsuzluk gözükmüyor. E, Not artırımı e, piyasada e, olumlu karşılanacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü bunlar tam yabancının istediği seviyeler. Bakacağız, takip edeceğiz. Önümüzdeki süreçler neyi gerektirecek? Ama şunu da, şu detayı da verelim arkadaşlar. Şu anda e, yabancının ilk değerlendireceği yerler, unutmayın ki güçlü hisselerdir. İşte neler olabilir bunlar? Hepimiz biliyoruz. BIST otuz hisseler olabilir, holdingler olabilir. Ancak bunun da şöyle bir şey var. Ee, şöyle bir durum var. Şimdi piyasalar genişlemeci politikalara geçtiğinde arkadaşlar çok fazla yükselen o, o güçlü hisselerde düzeltmeler olabilir. Bunları normal karşılamak lazım. Yan tahtaların biraz daha süreci var. Ee, Bu sıkılaşma ortamının biraz daha artık yavaş yavaş gevşemeye başlayacağı dönemlerde yan tahtalarda o yeniden hareketlenmeleri görebiliriz. Yavaş yavaş artık bir kalkış zamanı gelebilir. Bence işte dediğim gibi videonun başında da söyledim, bunları fırsat olarak değerlendirin derim. Ama her zaman seçici olun sevgili dostlar. Mutlaka iyi seçmeye çalışın. Çünkü o kasada bir sürü meyve, <laughs> meyve var ve bunların birçoğu da çürük olabilir. Siz sağlamları seçmeye bakın diye düşünüyorum. Kripto tarafı güçlenmeye devam ediyor. Bitcoin önceliğinde, altcoin'lerin de zamanı vardır. Altcoin'ler genellikle o güçlü kriptolar yükseldikten sonra son evrede atağa geçerler ve hızlı hareket ederler ve bu piyasanın da riskli olduğunu unutmayın. Altın yoluna devam ediyor. iki bin beş yüz üzerinde kaldığı sürece yıl sonuna doğru iki bin yedi yüzler, iki bin sekiz yüzler hedef olarak devam edecektir diye düşünüyorum. Gümüş aynı şekilde her ne kadar sert düzeltmeler yapsa da bence gümüşün önü de çok açıktır diye düşünüyorum. Kripto tarafında da değerlendirmemizi yaptık. Kanalımı mutlaka e, yorumlar, e, videoları mutlaka beğenin arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Artık yoruma önem veriyorum. Yorum yazın. Yani ne olursa olsun yazın. E, tabii e, küfür, hakaret içerikli şeyler olmasın arkadaşlar. Zaten kanalımızı beğenmeyen, yorumlarımızı beğenmeyen bu kanalda durmasın. Bir sürü fenomen var. Bir sürü video çeken e, ne bileyim ben işte insan var. Bence gitsinler onları takip etsinler. Bu kanal düzeyli bir kanal olacak. Öyle e, reklamlarla, şişirme e, içeriklerle insanları böyle kandırma, işte beğeni kasma, ne bileyim ben e, tamamen olayı ticarileş, ticari, e, ticari hale getirmiş bir kanal değil arkadaşlar. Bu kanal daha gerçekçi, daha düzeyli bir şekilde hareket edecektir. Sizlerin de desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Mutlaka yorumlarınızı yazın. O güzel yorumları özellikle bekliyorum. Beni motive edecek, beni daha da daha da çok çalışmaya teşvik edecek yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlar. Tekrar yeni piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle.